B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün salı, saat on yedi yirmi dört. Akşamüstü piyasalar biraz daha hareketli. BlockTube nokta T V'de günün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bitcoin Magazine'e göre Strategy, Michael Saylor liderliğinde Bitcoin alımlarına bir yenisini daha ekledi. Şirket uzun vadeli stratejisini bozmadı ve bilançodaki Bitcoin varlığını artırdı. Bu hamle kurumsal tarafta Bitcoin'e olan güvenin hala güçlü olduğunu bir kez daha gösteriyor. Saylor cephesinde hikaye aslında tanıdık. Enflasyona karşı korunma, uzun vadeli değer saklama ve dijital altın söylemi. Piyasa kısa vadede dalgalansa bile Strategy, zamanlamadan çok birikime odaklanan yaklaşımını sürdürüyor. Bu da özellikle kurumsal yatırımcı psikolojisini okumak isteyenler için önemli bir sinyal. Şunu merak ediyorum, sen olsan böyle bir ortamda Bitcoin'i uzun vadeli kasada tutmayı mı tercih ederdin, yoksa daha temkinli bir yol mu seçerdin? Birazdan müzikle akışı devam ettireceğiz. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayınında ister radyodan ister G M bir üzerinden bizi takipte kal. Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi yükseltiyoruz.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
When they